Bir noktamız varmış. Şurada mı, şurada mı bir yerde aç kapı yapıyormuş. Ki bulamadım o noktayı bir türlü ben. Benim gibi matematiği az olan insanların da <laughs> bence bu konuda bir problem olabilir. Çarpamıyoruz. Yani işim düştüğü için mi? Evet, işim düştüğü için aramışım şu an, itiraf edeyim. <laughs> Benim öyle biri vardı. Ne kadar kurtulsam o kadar peşime takılıyordu.
Onu bulsam Antalya'ya tekrar gideceğim, söyleyeceğim.
<laughs> Aa, çok iyi.
Bugün en normal çıktığım program oldu yalnız söyleyeyim.
Erkeklerde olmuyor bir tek o.
Bu kadar insanın normal demesi de bir anormal değil mi?
Aa,
Onur Bey hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizinle ikinci kere olmaktan çok daha mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi size 6 tane değer yargılarıyla ilgili soru soracağım.
Hı hı.
Siz normaldir ya da anormaldir diyeceksiniz. Aynı şekilde ben de cevap vereceğim. Bir de sokakta sorduk. Sokaktakilerle sizin cevabınız uyuşursa normalsiniz. Uyuşmazsa anormalsiniz.
Hadi bakalım. Çok normal olduğumu güvenmiyorum ama bakacağız.
İlk soruyla başlıyorum. Bir şey satın aldığınızda bunun fiyatı eskiden şu kadardı diye düşünmek normal midir?
Bu devirde artık normal.
Bence de normaldir.
Normal.
Bir de bu devir olmasa da insan düşünür yani. Bir yıl önce bu kadardı, 2 yıl önce.
Eskiden belki ufak ufak artıyordu ama şimdi maşallah böyle bir aile boyu arttığı için jumbo boyu oldu.
Aile boyu artıyor.
O yüzden normal.
Normal. Bence de normaldir. Buyurun.
Bir şey satın aldığında bunun fiyatı eskiden şu kadardı diye düşünmek normal midir?
Türkiye'de normaldir ama fazlası kafayı bayağı bir yoruyor. Zaten hani bizim her şeyimiz öyle ya. İşte eskiden şu kadardı, bu kadardı falan. Normal bence. Artık normalleşti bu.
Normalleşti.
Bence normalleşti.
Düşünüyorum ya, evet. Normal bence.
Bugünlerde düşünüyorum diyorsun.
Düşünüyorum tabii ki de. Ya eskiden şu kadardı, şimdi bu kadar. Hani düşünüyorum, düşünmüyorum.
Gelecekte de bu kadar olur.
Olabilir diye düşünüyoruz yani. Düşün.
Şimdiden al at kenara.
Valla bazı şeyleri öyle yapmak lazım. Geçen sene aldığımız bu sene daha pahalı. Keşke geçen sene iki tane alsaymışım dediğim şeyler oluyor yani.
İyi yapıyorsun valla.
Çok normal. Şu anda ülkemizde çok normal. Her şeyi kıyaslıyoruz eski fiyatlarıyla çünkü. Evet, içimiz açıyor.
Akçe daha güzeldi sanki. Akçe ile alışveriş iyiydi.
<laughs> Şey dedim.
Bence normal olmamalı ama artık normalleşti. Yani normal olmamalı bence. Yani sürekli atıyorum bu 10 liraydı şu an 100 lira, işte 200 lira demek bence normal olmamalı ama artık normalleşti. Bundan kaynaklı bence normal değil.
Değildir. Piyasa şartları var. Adama diyemezsin ki bu eskiden bu kadardı diye. Yani biz bu stabiliteyi sağlayamadık zaten. Biz yapamadık.
Onu sağlasak normal olacak. Her şey güzel olacak.
Normal oluyor. Şimdi şöyle bir şey. Hiçbir alanda üretim fazlamız yok ki bunu dengeleyecek. Bizim iki çarpanımız var. Bak arkadaş şey yapayım, çekiyorum. Bak iki çarpanımız var bizim. Biri dolar, biri işte Enerji. Bir o çarpıyor, bir bu çarpıyor.
Evet.
İki tane çarpanımız var. Biz bununla kurtulamıyoruz yani.
Bir de birbirini çarpıyor insanoğlu, o da var.
O da var.
<laughs> Çok doğru. Çok doğru. Eskiden şey vardı, yurt dışına gittiğimizde işte euro 3 lirayken bir su alıyorsun, 3 ile çarpıyordun. Şimdi 20 ile, ki benim gibi matematiği az olan insanların da <laughs> bence bu konuda bir problem olabilir, çarpamıyoruz.
20 ile.
Korkunç bir şey yani.
Ama 3 kişi normal dedi, 2 kişi anormal dedi. Biz kazandık.
Evet.
Her şeyin aç kapı yapınca düzeleceğini sanmak normal midir?
Aç kapa yapınca düzeleceğini sanmak normal midir? Yine bizim millete göre bence normal. Çünkü bir şeyimiz bozulduğunda bir tek herhalde açıp kapayan bizizdir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bazı şeyler de aç kapı yapınca düzeliyor hakikaten.
Düzeliyor. Vücutta da varmış bu arada. Öyle bir şey duydum geçen gün.
Benimki de düzelmiş.
<laughs> Öyle bir şey de varmış yani. Bir noktamız varmış. Şurada mı şurada mı bir yerde aç kapı yapıyormuş. Ki bulamadım o noktayı bir türlü ben. <laughs> Sürekli kapalı devre. <laughs> Normaldir.
Normaldir diyorsunuz. Bence o normaldir. Her şeyde aç kapı yapınca düzelmez yani. Buyurun.
Her şeyin aç kapa yapınca düzeleceğini sanmak normal midir?
Kesinlikle yanlış. Normal değil.
Kız telefonu falan böyle bozuluyor. Televizyon, kombi, bilgisayar böyle bozuluyor. Hani aç kapı yapıyoruz ya hani.
Saçma geliyor.
Düzeliyor kız bazen de.
Hiç olmadı benim.
Vallahi.
Hiç olmadı.
Hemen demek yetkili servise götürdün.
Yani yok. Hiç olmadı ama.
Ha.
Aç kapı mı yapayım?
Aç kapı yapınca düzeliyor kız.
Her şeyi mi?
Erkeklerde olmuyor bir tek o.
<laughs> Aç kafa yapınca düzeliyor mu?
Deneme sakın.
<laughs>
Düzelmiyor işte. Her şey düzeliyor, erkeklerde olmuyor o iş.
Bence de evet.
Olmuyor.
Tabii. En güzeli çünkü hiç bilgisayar bilmem ne anlamadığımız için bizim kuşak özellikle televizyona pat pat.
Bu özellik erkeklerde olsun ister miydin? Aç kapat hani düzelsin.
Biliyor muyuz? Varsa tiyosu ver.
İşte çok isterdim yaradan öyle bir özellik versin.
Öyle bir şey olsaydı iyi kullanırdık yani.
Çok iyi olurdu.
Kullanırdık vallahi.
Ay, bazen yani kapatır açmazdık.
Onu da yapardık.
Herhalde.
Onu da yapardık. Yapardık yani.
<laughs> Normaldir.
En son neyi açıp kapadın ama?
Analog insanlarız hala galiba biraz. En son şalteri açıp kapadım.
Ha, ne düzeldi?
Elektrikler geldi.
Geldi.
Çok korkmuştum faturadan ötürü mü falan diye. Ama bir aç kapa yaptık geldi.
Aa, onu ben de yaşıyorum. Ay iyi, sevin.
O iyiydi.
Ben de yaşıyorum.
Ah kıyamam ya.
Aç kapa yaptık geldi.
Bilmem, onu bilemedim şimdi. Normal midir?
Ne bileyim hani televizyon bozuldu aç kapa, telefon bozuldu aç kapa. Ha, adamın morali bozuk aç kapa hani. Olur.
Olabilir, evet, normal olabilir.
Olabilir. Adamlara gelince iş normalleşiyor.
Evet, olabilir, evet. Ya keşke eşim de gelseydi ya.
Keşke.
Ya evet.
Belki de tanıyorumdur.
<laughs>
Gerçekten mi? <laughs>
Normal olabilir. Çalışıyor bazen.
Değil mi bazen?
Düzeliyor evet.
Böyle bir gelenek gibi.
Gibi.
Atalardan kalma bir miras gibi yapıyoruz onu.
Yapıyoruz.
Ben kaybettim, siz kazandınız. Normal çıktı. Bu kadar insanın normal demesi de bir anormal değil mi?
Evet ya anormal ama işte hep teknolojiye gidiyorsak aç kapıda evet ama hani erkek, kadın, insan başka şeyler evet belki tartışılabilir onlar.
Üçüncü soru. Bir arkadaşınızın yemeğini beğenmediğiniz halde çok güzel olmuş demek normal midir?
Bunu ben programda yaşadığım için <laughs> yemekteyizden çok bu konuda şeyim. Yani yok anormal geliyor bana.
Değil mi?
Olmaz.
Hiçbir şey demeseniz bile daha iyi yani.
Yani eğer beğenmediysem yemeği bir şey demem. Ne beğendim ne beğenmedim ama beğendiysem aa çok güzel olmuş ellerine sağlık derim. Bizim yarışmada genelde beğendiyse bile <laughs> beğenmedim dedikleri için o konuda yani yok anormal.
Bence de o normal. Annem yapar öyle, yemek yapar. Hiç kimse bir şey demeyince yemeğin ortasında yemek de ne güzel olmuş, elime sağlık der.
Ha, öyle güzel bir şey işte o.
Durduk yere. <laughs>
Kendimi övme noktam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Bir arkadaşın yemeğini beğenmediğin halde çok güzel olmuş demek normal midir?
Normaldir.
Gönlü kırılmasın.
Tabii ki o kadar emek vermiş.
Kıyma koymuş içine, pahalı.
Pahalılıkta kalkmış kıyma koymuş hem de yiyeceğim.
Bir şey denmez.
Aa, olmaz, hayatı çok normal.
Ben de demem, oturur yerim.
O yüzden yemekteyiz'e katılmıyorum ya.
Ben dün yaptım bunu. Gece 3'te arkadaşıma gittik ve bana ıspanak çorbası getirdi. Hani ıspanak çorbası çok ekşiydi.
Çok güzel bir şeydir.
Beğenmedim ama gece 3'te o emeğe sarf etmesine karşılık ben de beğendim dedim.
İyi yaptın.
Yedim yani.
İyi yaptın. O saatte getirmiş ayol.
O saatte aynen. Ispanak çorbası bir de hani.
Sevgidir be.
Değil mi?
Aynen.
İhtiyaç oluyor bazen.
Dersin ne yapacaksın?
Ben denir.
Denir yani onu kırmamak için.
Sen dersin kız.
Kalbi kırılmasın diye derim ya. Evet, güzel olmuş derim. Eline sağlık derim yani.
Dersin midemde bir rahatsızlık var, 2 kaşıktan fazla yiyemeyeceğim dersin.
Kalbini kırmam. Aa yok, hayatta yapmam öyle.
Yapmaz.
Yok, yapmam.
Değildir. Ben aşçıyım <laughs> aynı zamanda çok güzel yemekler yaparım.
Aa, değilse değil diyorsun.
Değilse değildir.
Ama onlar kazandı.
Ha.
Biz kaybettik.
Biz kaybettik, onlar kazandı.
Bir kişi normal dedi, dört kişi anormal dedi. Dördüncü soru. Size işi düşeni süründürmek normal midir?
Bize işe düşeni süründürmek normal midir? Ya bu çok başıma geliyor ya. Hani aramıyor aramıyor, işi düşünce arıyor. Ya ben de biraz o konuda safım herhalde ya. Unutuyorum geçmişi. Aa iyi tamam bir bakayım diyorum. Hani bir ilgileneyim diyorum. Ama anormal.
Bence. Yani yaptığımız şey aslında tezatlık gösteriyor. Ben anormal diyorum.
Bence de anormal yani. Yapmayacaksan yapmayacağım de. Ne süründürüyorsun?
Evet yani.
Ben bunu yapmayacağım dersin, olur biter yani.
O beklentiye giriyor insan. Belirsizlik zaten en nefret ettiğim şey. Geçen gün de başıma geldi. Bir şey bir arkadaşımla ki ben de kolay kolay yardım istemem kimseden. Dedim hani ya vardır ya yoktur. Hadi bir cevap istiyorum sadece. Yok. Ki yani işim düştüğü için mi? Evet, işim düştüğü için aramışım şu an, itiraf edeyim.
Buyurun.
Size işi düşeni süründürmek normal midir?
Yani daha önceden tabii bana bir şey yaptıysa süründürmek normaldir ama boşu boşuna kimseyi süründürmek normal olduğunu düşünmüyorum.
Yaparım aslında, kaçırmam diyorsun.
Duruma ve kişiye bağlı.
Çok normaldir. Sonuna kadar da süründürürüm.
Aa!
Ay en son kimi süründürdün?
Süründürürüm.
Sonra belediyeye mi haber veriyorsun bunu buradan alın diye? Ay ne?
Yani bana birinin işi düştüyse benim insanlara işim düşmez. Ve benim bana işi düştüyse elimden gelen her şeyi yaparım onun için. İyi anlamda bahsediyorum tabii ki de. Ama o insan bana kötülük yaptıysa ve işi düştüyse ben de onu süründürürüm.
Süründürürsün, iyi yapıyorsun.
Yok, süründürme. Elimden geldiğince de yardım ederim.
Öyle mi?
Bak ben belgeli konuşuyorum burada. Yani. Değil mi arkadaş? Yani. Tasdik etsin. Ben niye soruyorum sana, değil mi? Hemen söyle. Belgeli yani.
Ha, belgeli.
Siz belge mi anladınız? Ne yaptınız?
Ben belgeni anladım.
Hadi herkes öyle.
Belgeni konu diyorum, belge. Belgene dublaj yaptın zannettim.
Ben elimden geleni yaparım. Ben elimden geleni yaparım.
Allah razı olsun.
Yardımcı olurum. Yardımcı olurum. Yani sürekli iyilik. Ama şöyle bir şey anlarsa 3 keredir o.
Doğru.
3.
Anlarsın.
Yaptın, yaptın, yaptın. Anlamıyor, yapmayacaksın.
Eyvallah.
Mesafe bırakacaksın.
Çok. 10 sene sonra bile onunla uğraşırım.
Vallahi.
Aa!
Oo, ben Z kuşağı mı diye düşündüm ama yok.
Yo.
Bu abla da girince değişiyor.
Ay helallik alıp ayrılmak lazım senden.
Tamam, beni üzen herkes ölene kadar sürünebilir.
Ay süründürürsün.
Evet.
Ay.
Hiç doymuyorum.
Kamilimizi bu dünyada yaşatacaksın yani.
Doymuyorum ama kimse beni o kadar üzemedi henüz.
Üzemedi.
Beni üzecek kadar öyle biri çıkmadı.
Sıkar mı?
Aa, kaybettik.
Kaybettik ikimiz de.
Abla son vuruşu yaptı zaten yani. Bayağı nefretle <laughs> yayına çıkmış. Büyük bir nefretle çıkmış yayına.
Davet edilmediğiniz yerlere gitmek normal midir? Mesela nişana, davet edilmediğiniz doğum gününe, davet edilmediğiniz düğüne, davet edilmediğiniz partiye.
Yani tabii gitmem. Davet edilmediğim yere gitmem.
Bence de anormal.
Anormal.
Yani niye normal olsun?
Ya diğer çok arsızlık olur davet edilmediğim.
Bence de.
Benim bir arkadaşım vardı. Yani sırf davet edilmediği için gidesi tutuyordu çocuğu. Sırf.
Gidiyor muydu?
Gidiyordu da. Diyor ki davet etmediler seni, niye gidiyorsun? Yok, niye davet edilmedim onu öğreneceğim, onu öğrenmeye gidiyorum diyor mesela.
Aa.
Biraz manyaktı. Niye gider bir insan? Bana anormal geliyor bu olay.
Ya normal tabii.
Evet, anormal bence de.
Ama birisini biliyorum. Benim çalıştığım şirkette bir yılbaşı partisi yapılmıştı. Sadece çalışanlar için.
Yani eski şarkıcılardan bir tanesi onu kamuya açık zannedip gelmiş böyle duruyordu. Halbuki sadece çalışanlara yapılmış bir partiydi.
Çok iyi ya. Yazık. Ay, İnsan üzülüyordu ama yani de.
Evet, kimse de ilgilenmedi adamcağızla, öyle durdu, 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 durdu ama gecenin sonuna kadar da durdu.
Bir de böyle peşine takılanlar vardır. Hani ben de hani Armağan Bey kalkıp başka bir mekana gidelim. Aa evet ya gidelim vallahi. Aslında amacımız ondan kurtulmak. Ama o da geliyor arkamızdan. Benim öyle biri vardı. Ne kadar kurtulsam o kadar peşime takılıyordu.
<laughs> Buyurun.
Davet edilmediğiniz yerlere gitmek normal midir? Düğün, nişan, doğum günü gibi.
Yok, normal değil.
Normal değil.
Değil tabii ki.
Niye git kız?
Yok canım, beni davet etmediyse ne işim var orada?
Böyle kendini gösterirsin, bir rahatsız edersin.
Yok, ona gideceğime kendi sevdiğim yere giderim. Hiç onu rahatsız etmem. Davet etmemiş beni.
Öyle mi?
Ben hiç takmam bile. İstiyorsa
İyi, yemekli düğünse yemeğini yer içer kalkardın.
Aman onun yemeğine muhtaç değilim ben.
Ya normaldir.
Bence de git ye iç gel.
İçinden geliyorsa aynen.
Surata göre bakarsın. Bak Baktın surat değişiyor.
Tam surata göre. Evet o zaman aynen.
Çık.
Evet, evet.
Hayır, kesinlikle normal değildir. Hiç hoşuma gitmez.
Git kız.
Yok.
Git.
Onlar da benim davet etmediğim yere gelmesin.
Değildir kesinlikle. Ben çok takarım böyle şeyleri. Davet edilmediğim yere gitmem yani.
İnadına gitmez misin?
Yok, gitmem.
Gideyim de kendimi göstereyim.
Yok, gitmem <laughs> yani. Çok saçma.
Doğum günü gibi.
Edilmeyen yere kediyle köpekler gitmez diye bir laf vardır. Bunu ben 5 yaşında anneciğimden öğrendim. Bir düğün vardı. Çok istemiştim. Bütün herkes gidiyordu, bütün arkadaşlarım. Biz gitmemiştik ve annem bu lafı söyledi ve o laf bende kulağımda hep kalmıştı.
Siz gidemediniz. Anormal geliyor size yani.
Zaten çok sevdiğim kişilerin davetini beklemem ki. Yani yakın ve samimidir, dalabilir. Herkes oradadır. Davet beklemeden gidersin.
Olabilir.
O uzun saçlı abla vardı ya hani, o herkesten nefret eden. Ondan bir bekledim ben aslında.
Değil mi? Ama yok, o yoktu bu sefer.
O yoktu herhalde.
Ama herkes bizim gibi düşünüyor.
Bizim gibi düşünüyor. Anormal bence de. Benim hatta bundan bir 6 ay önce başıma geldi. Ben unutuldum davet edilmeye. Yani sonradan dediler. En yakın arkadaş grubum bir kahvaltı organize etmişler. Sonra sosyal medyada fotoğraflarını gördüm. Aa dedim, bu gitmiş, bu da gitmiş, bu da gitmiş. Ben niye? Tabii ki herkese yazdım. Oh dedim, plan yapılıyordu, benim niye haberim yok falan gibilerinden. Kimisi dedi ki işte pazar diye sen geç kalkarsın diye haber vermedik dedi. Biri dedi ki unuttuk dedi. Biri dedi ki çok spontane oldu dedi. Her biri farklı bir şeyler söyledi ama ona üzülmüştüm. <laughs> Davet edilmediğim için.
Şimdi küs müsünüz hepsiyle?
Hayır, onunla en yakın arkadaşlarım olduğu için hiç öyle uzatmadım yani. Ama tabii bir daha yaparlarsa orasını bilemem tabii. <laughs> Çok başka şeyler olabilir bir dahakinde.
Son soru. Ateist olup cinlerden korkmak normal midir?
Ateist olup cinlerden korkmak,
Bence normal değildir.
ateist olup cinlerden korkmak. Yani bence normal Değildir.
Bence de değil.
Normal değil.
Bence de anormal.
Değildir.
Hem ateistsin hem cinlerden korkuyorsun. Çok saçma.
Hayır yani anormal
Şey gibi uçak düşerken kelime-i şehadet getiren ateistler gibi yani.
gibi bir şey yani.
Buyurun.
Aynı şey.
Ateist olup cinlerden korkmak normal midir?
Hayır değil. Artık yani. O olmasın. Ateistim diye bas bas bağıracak, arkasından çarpıldım eyvah diyecek.
Değil mi?
Yandım anam diyecek, Allah'ım diyecek deme yani.
Arafta kalacak yani. Arafta kalmış o artık.
Evet, aynen.
Hem ateist olacaksın hem cinden korkacaksın. Varlığı, yani varlığı inkar eden insan cinden korkmaz ki. Varlığı inkar ediyorsun. Ben Antalya'da bir kişiyle tartıştım. Yani tartıştım değil mi? Konuştum. 2 saat. Adam ateistmiş. Dedim ki şunu diyemedim yalnız ona. Sen varsın da seni var eden kim? Diyemedim yani. Halen diyemedim. Onu bulsam Antalya'ya tekrar gideceğim, söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok iyi. <laughs>
Buradan cevap verdi.
Değildir. Bir zahmet.
Değil.
Yani değildir.
Değildir.
Aynen.
Size normal gelmiyor.
Yok, gelmiyor.
Korksunlar bence.
Korksunlar mı? Normal mi geliyor size?
Yok değil. Değil.
Anormal geliyor. Ama göre korkmaya devam etsin.
Cinleri. Yani ateistsin sen de <laughs> cinden niye korkuyorsun?
Değil mi?
Yani.
Yani ateist de cinlerden korkmaz yani.
Var demek ki. Var.
O zaman ateist değildir.
İşte bir karışmış adam demek.
Tamam, biraz karışık yani. Ya öyle ya öyle olmaz yani.
Olmaz.
Ha, bu işte ya ateistsindir ya değilsindir.
Bir şey soracağım. Bu kadıncağız o bebekleri kendi mi yapıyor?
Belediyenin kadın işler şeyi Beşiktaş Meydan.
Ha, el emeği pazarında satıyor.
Aa, ne güzel.
Ama öyle güzel bir şey gözüküyor ki. Değil mi?
Evet, bayağı da güzel. Evet.
Ateist olup da inşallah maşallah demezsin değil mi?
Tabii.
Yani dem.
Gelmez.
Bugün en normal çıktığım program oldu yalnız söyleyeyim.
<chuckles> Ben bir tanesinde herhalde bile yok, beraber kaybettik. Herkes evet demişti.
Evet. Ben yemeği çok güzel olmuş demek.
Hı hı, evet.
Onu da kaybettik. Geri kalan hepsini bildim. Bugün bu kadar bölüm içinde en, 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 en normal çıktığım bölüm oldu. Onur Bey iyi ki geldiniz. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok mersi.
Çünkü ya bu programda konukların hepsi normal çıkıyor. Hep ben anormal çıkıyorum.
Allah Allah.
Vallahi. Niyeyse öyle oluyor.
Yani iyi olmuş. Denk geldi diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ama sorduğunuz kişiler de önemli yani.
Önemli. Biz evet Central Park ve Hyde Park tercih ediyoruz.
Bir arkadaş vardı kıvırcık saçlı, şalteri kapayan, bir duygusal gördüm.
Evet. Evet.
Sonra davete gittiğini görünce yok dedim artık.
<laughs>
Ondan da bir şey olmaz dedim.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Çok mersi.
Sağ olun.